Arkadaşlar tekrar merhaba. Geçen videomuzda, geçtiğimiz videomuzda söylemiştim. Mezarlık ziyaretine geldiğimizi. Ee, burası Türkmenli Köyü. Tekirdağ Türkmenli Köyü mezarlığı. Oğlumun mezarı başındayız. Allah bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin. Bu mezarlıkta yatan bütün mevtaların ruhlarına da hediye eyledik, ikram eyle ya Rabbim. Ya Rabbi ruhları şad olsun ya Rabbi. Bu, burada da ded kayınpederim Abdülkadir Ceylan. Onun mezarlığı da burada. Torunuyla beraber aynı mezarlıkta arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Biz haftada bir, on beş günde bir geliyoruz. Yalnız çiçeklerini yetiştiremiyoruz. İşte bu mezarlığın etrafları böyle açık olduğu için muhtarımızdan da rica ettik. Ama bir türlü çözüm bulamadık. Bak güllerimiz var. Çok güzel güllerimiz vardı. Keçiler, koyunlar e, giriyor arkadaşlar. Bütün bu insanların yazık günah ne emeklerle dikiyorlar. Güzel olsun diye, güzel görsellik olsun diye onlar yediriyorlar. Kimseye bir şey de diyemiyoruz. Koyun sahiplerine, keçi sahiplerine diyoruz. Kimse suçu üzerine almıyor. Onun için buna bir çare bulamadık. En sonu bu kenarına böyle sadece bu iki mezarı çevirecek kadar böyle bir tel örgü gibi bir şey yapacağız arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar, yani gelip gidiyoruz on on beş günde bir ziyaretimizi yapıyoruz. Allah'ım yattıkları yeri nur etsin. Kabirlerini cennet etsin inşallah. Kabirlerini nur etsin arkadaşlar. Mekanları cennet olsun inşallah. Bütün gelmiş geçmişlerimizin. Uğurum da suluyor. Çiçeklerimiz yanmış, kurumuş. Sıcak hava çok sıcak arkadaşlar. Biraz da dedenkin oğlum burayı yıka. Heh.
O şunlar şey yapacağım.
Tamam. Tamam. Uğur da pek öyle açık değil arkadaşlar. Uğur biraz utanacak. Böyle abiler de öyle çok utanırdı. Bu da böyle utanacaktır. Ama iş yapmasını çok sever. Büyüklerine karşı saygılı, küçüklerine sevgili. Ne desen onu yapar. Lise birde okuyor. Lise bire geçti. İnşallah bütün öğrencilerin de oğlumun da bahtı açık olur inşallah. Zihinleri açık olur inşallah. İşte böyle arkadaşlar. Arkadaşlar mezarlık ziyaretini bitirdik. Allah'ım bütün ölmüşlerimize rahmet etsin. Yattıkları yer nur olsun inşallah. Şimdi köyün içine doğru çıkacağız.
Köyün içine doğru çıkacağız. Bir bakalım abimler evde mi? Bir de onları ziyaret edelim. Baksana bahçe duvarları yok arkadaşlar. Bütün mezarlıklarda, İstanbul'daki bütün mezarlıklar, bütün Türkiye genelindeki mezarlıklarda tel örgü sistemi, duvar sistemi çok güzel. Allah yapanlardan razı olsun. Ha buranın muhtarımız da çok mücadele ediyor ama adam bir türlü bir sonuç alamıyor. Şimdi buradan gelen keçi, koyun, ne varsa bütün mezarlıklara giriyor. Bütün yap dikmiş olduğumuz gülleri, çiçekleri yiyorlar arkadaşlar. Yazık, günah. Evet arkadaşlar. Bura Türkmenli köyü. Böyle bak herkes şimdi hasat yapıyor. Ekinler artık şey yaptı. Ayçiçekleri de güzel maşallah. Bir hastalık falan da yok. Bu köy çok güzel bir yer arkadaşlar. O kadar harika bir yer ki. Tam emekli yeri böyle. Sessiz, sakin. İnsanları, halkı da güzel bu köyün. Yani Trakya'da, yani Trakya'nın bütün e, şeyleri sessiz, sakin olur arkadaşlar halkı. Kimseye zararlar, ziyanı olmaz. Yeter ki bizler iyi olalım. Bizler iyi olursak bütün herkes iyi olur arkadaşlar. Köyün yeri çok güzel. Tam emekli yeri. Çok güzel yani böyle. Ee, abimler buraya yerleşti. Kayınço buraya yerleşti. Bu köyde yaşantılarını devam ettiriyorlar. İşte durumlar böyle arkadaşlar yani. İnşallah bir gün biz de şey olur. İnşallah bu köye biz de bir şey yapmış oluruz işi. Nasip kısmet olursa. Arkadaşlar şimdi hayat şartları gerçekten çok pahalı. Bugün biri aldığını yarın beşe alıyorsun. Baksana bak. Karpuzlar neye çıkmış artık. Karpuzlar falan çıkmış burada köyde. Bak toplanmış. Çok güzel maşallah. Bağları, bahçeleri. Bu köyü ben çok seviyorum arkadaşlar. Bu köyün insanları da çok güzel. Bak. Bura eski muhtarımız Hakkı abinin evi. Şu mübarek şu yeşilliklere baksana. İnsan. Yağmur da fena değil arkadaş. Çok güzel bu sene yağış da aldı. İnşallah bu sene bolluk bereketli olacak inşallah. Buğdaylarımız, ayçiçeklerimiz. Yani çok güzel şu anda. Yağmurlar falan hep güzel yağdı. Eriklere falan baksana çok güzel olmuş. Bu köyde her şey bitiyor arkadaş yani ne ekersen o bitiyor.
Sessiz, sakin. Bak ağaçların dalları kırılıyor. Emekliler köyü arkadaş bura. Şöyle video çekmemde Uğur'um bana yardım ediyor. Uğur'umun maşallahı var. Şimdinin çocuklarına Allah sağlık, sıhhat versin arkadaşlar. Bizler anlamıyoruz artık, biz yaşlandık öyle diye emekli oldu mu yaşlanıyor insan. Ama şimdinin çocukları arkadaşlar her şeyi çok güzel biliyor. Ne yaparsa elektronik üzerine, telefonmuş, bilgisayarmış. Yani bizler bir şey bilmiyoruz ki. Şu güzelliğe baksana. Bütün ağaçlar hep meyve dolu. İncirler. Bak incir ağacına bak. Şu köyün güzelliğine bak. Baksana şu eriği. Yani bizim köyümüzde şey olur arkadaşlar, siz de daha iyi bilirsiniz. Alıç alıç. Aynı alıcı andırıyor. Bu da bir eriğin bir cinsi. Çok güzel bir şey. Bunun çok güzel bir kompostosu olur. Şu siyah erikler falan ne kadar güzel maşallah maşallah. Burada silo yapıyorlar buğday. Ay maşallah, Allah bereket versin. Bak çiftçi kardeşimiz buraya doldurmuş buğdayını. Allah'ın bereketini versin inşallah. Uğur, sen bu köyü mü seviyorsun, Çorlu'yu mu seviyorsun?
Köyü.
Bu köyü mü çok seviyorsun?
Evet.
Peki, peki bizim köyümüz mü daha iyi, buralar mı Uğur?
Bizim köy daha iyi.
Tokat'taki bizim köyümüz var ya.
Tamam işte.
Amusa köyü.
Evet. İkisini de çok seviyorum.
Amusa köyü. Bizim köyümüz de çok güzel arkadaş. Herkesin kendi köyü kendine güzeldir de. Yani bizim köyümüzün de hiçbir şeyi yoktur. İnsanları, insancılıkları, vefalı olmaları, misafirperverlikleri. Köyümüz, köyümüz çok güzel arkadaşlar ya. Bu yazın herhalde gidemeyeceğiz. İşte bu hayat şartlarından dolayı İnşallah gitmek nasip olur, bir şey vesile olur arkadaşlar. Bak şurası da benim abimin, Hasan abimin evi.
Oraya şimdi bir uğrayacağım, bir böyle bir bakacağım, bir ziyaret edeceğim. Bağında, bahçesinde ne olmuş ne bitmiş arkadaşlar. Çok güzel abim. Allah güle güle oturmayı nasip etsin. Evin barkını yaptı. Evinin önünde çok da güzel bir bahçesi var. Bir uğrayıp bir merhaba diyeyim. Abicim arabasını çıkartmış. Nereye gidiyor acaba ya? Arkadaşlar bura abimin bahçesi. Burada evi yakında. Şöyle bir oturduk, bir istirahat ettik. Abim de yatıyor burada. Toprak var. Bahçesi maşallah çok güzel olmuş. Uğur yakında çeksene. Uğur çekiyor, ben de yoruldum oturdum arkadaşlar. Çok güzel olmuş çiçekleri falan. Abi! Çek çek Uğur. Fasulyeleri falan çek. Çok güzel olmuş oğlum ya maşallah. Bamyaları çek. Bak orada bamyalara doğru. Üzüm asmalarına bak. Ne güzel üzümleri çıkmış. Onları ne çek bak karşıda üzümler.
Ne çekmiyorsunuz lan? Nereden geliyorsunuz?
Vallahi mezarlığa gitmiyor. Cebine gitmiyor. Bu iyice ya.
Nereden abi? Hanımı okuyordu. Ses geldi mi?
Allah Allah kabul etsin. Mehmet'i nereye gitti?
Şey, cüzlerim var da hadi.
Mehmet'i nerede?
He?
Mehmet'i nerede?
Hasan? Araba çalışmıyor. Bu Ayşe'ye götürdü. Araba çalışmıyor.
Ben de diyorum ki bu nereye çıktı diyorum ya. Vallahi.
He ya gitti ya, şey, komşuyla beraber.
Ya. Şey, niye niye gelmedin bize?
He?
Niye niye gelmedin?
Ya abim beli ağrıyordu. Geçen belini ağrıtmış bahçede.
Ne kaldırdı yine?
Hiçbir şey değil. Ha bu şeylere kazık çakarken oldu. Gitmedi. Demek bir anda boşta bulundum dedi.
He.
Belim ağrıyor dedi.
Maşallah. Maşallah yarabbim.
Ha, inşallah olur. Baksana kuruyor bura abi.
Niye?
Bamyalar hasta, hastalık var ya.
Kız onların dibinden mi? Nasıl oluyor ya?
Baksana baştakilerin şeyleri neyi hep kurumaya bak.
Vallahi dibinden püskürtüyor, ne yapıyor ya?
Bilmiyorum ki vallahi hastalık o belli olmuyor işte.
Ama ya nasıl da güzel oluyorlar. Ama sen bunları niye topluyorsun?
He ya öyle güzeldi ki o.
Kız ben bir yerde bir şey seyrediyor.
He.
Çiçeğini çiçek bamyası diyorlar. Ben şimdi bak Kastamonu. Adam sadece bunları topluyor.
Şey o o çiçeğin altında bamya oluyor. Küçük küçük topluyor da beraber büyüyor.
Ya sen toplamıyorlar mı baba ha ha?
Yok çiçekleri aldım. Çiçek kendisi çıkacak.
Çiçek değil mi?
Altında damla olacak.
Aha bamyalar da var güzel bak. Ama bir iki sene geldi, bak seneydi bak. Kendi avucuma bak. Gelmedi, burada da yok. Böyle böyle olmuş. <laughs> Abim dedi ki yok. Oğlum bunlar kuruyor vallahi bilmiyorum daha evde toplamaya şey. Ya böyle böyle kocaman abi bunlar daha yenmez ki lan dedi.
Yemez ki o tohuma gidiyor.
Yok ya. Ama şey Allah hemen boş vermesin. Çok güzel ya.
E abi bu sene böcekledi ya. Ancak beş oldu.
Şu domatesler güzel olsa bari. Yok güzel maşallah.
İnşallah bakalım şimdi gidip yanında var ama kırık
Yok yok maşallah çok güzel. Bin maşallah ya Rabbi. Vallahi harika olmuş. Ya çektiği emeğe değsin bari. Hani burada şey yapıyor bekliyor ya.
Yani inşallah olsun da şey olur.
Dur ben bir, bir tane yiyeyim lan, ben hasta olmam.
Biri
Ama sana bir şey değil mi? İşte ben bunu sevmiyorum. Aha şu kışları. Bunlar ne olur acaba ya?
ilaçlanacağım abi bunları
Bak hele bak. Yok. Yok daha sonra gideceğim ben şimdi bir bakayım selam vereyim. Şuna bak. Yok bir şey yok. Evet abimi ziyaret ettik arkadaşlar. Şimdi bir de kayınçonun evine doğru çıkalım. Ondan sonra evimize gideceğiz inşallah. Buralar sanki bizim köyümüz gibi. Evet yollar. Yollarımızı da çok güzel yaptılar. Yapanlardan Allah razı olsun. Evet bu süt arabası da bizim kayınçonun bacanağı. Hakan'la İrfan'ı. Evet burada kayınçonun evine gidiyor. Evet. Burada bizim kayınçonun Hüseyin'in. Hüseyin'in evi arkadaşlar. Bir de buraya şöyle bir ziyaret yapıp ondan sonra da gidelim evimize.